Alem duyacak ki Mukadder Develioğlu torunu için neler neler yapıyor.
Ben dirilttim.
Ya yapmazsam?
Şimdi karşılığını istiyorum.
Zaten kim oldukları çok önemli mi? Biz planımıza bakalım, boş ver.
Benim için önemli. Karım, annem, kardeşim. Hepsi yalancı.
Yani şu an değil, biraz beklemen lazım. Şu an bizim planımız var biliyorsun.
Ölüm onun için kurtuluş olur.
Abi.
Maskeler düşüyor. Cihan'dan beklenen şahmat. Sonunda beklenen an geldi. Cihan'ın o stratejik hamlesiyle yüreğine su serpilenler buradaysa, kalpleri görelim. Mukadder'in duaları göklerde yankılandı ve Cihan, Metin'in hain planlarına geçit vermedi. Metin için çember artık daralıyor. Her ne kadar bilmezden gelme oyununu sürdürse de, Cihan'ın keskin bakışlarının üzerindeki ağırlığı hissediyor. Artık oyunun rengi değişti. Sadece Cihan değil, Sinem ve Mukadder de Metin'in kuzu postuna bürünmüş bir kurt olduğunu çözdü. Hatta Metin'in bu kontrolsüz hırsı, Sıla'nın bile içine korku tohumları ekmeye başladı. Şimdi ipler Cihan'ın elinde. Şirketteki tahtına geri dönüyor ve o kritik vekaletnameyi iptal ederek Metin'i büyük bir bozguna uğratıyor. Diğer cephede ise vicdan muhasebesi var. Hançer, Esma'ya minnetini sunmak için Ertuğrul amcanın kapısını çalıyor. Ancak Ertuğrul amca tecrübesiyle kokuyu aldı bile. Esma'nın Hançer ve Cemil'e karşı sergilediği o garip tutum, onu şüpheye düşürdü ve gerçekleri söküp almaya kararlı. Esma ise evlat ve torun hasretiyle yanarken, dili mühürlü bir şekilde orada kalmaya devam ediyor. Sizce de o mühür artık kırılmalı mı? Esma artık sussun istemiyorum. Hançer her şeyi bilsin diyenler beğen butonunu çökertebilir mi? Analizlerin devamı için abone olup ailemize katılmayı unutmayın.